Tavşanın sözlerini unutarak o saray gibi olan hana girmiş. Çok geçmeden eğlenceye dalmış. Altın kuşu da elmayı da unutmuş. Büyük şehzade saraya dönmemiş. Padişah da sultan da oğullarını merak etmişler. Ortanca şehzade bari ben gideyim de demiş. Az gitmiş, uz gitmiş. Konarak göçerek tam bir güz gitmiş. Yine o da yüzünü yıkarken karşısına sihirli tavşan çıkmış. Tavşan ona da altın kuşun nerede bulunacağını söylemiş. Hanları tarif etmiş. O da abisi gibi ucuz hanı beğenmeyip öteki hana girmiş. Orada abiyle beraber eğlenceye dalmışlar. Çocukların ikisi de gidip gelmeyince padişahı bir merak sarmış. Bu sefer de küçük oğlan, izin verirseniz babacığım, gidip ağabeylerimi bulayım. Hem de altın kuşu ele geçirip getireyim. Küçük şehzade babasına yalvarmış, yakarmış. Sonunda ikna etmiş. Yine aynı suyun yanında sihirli tavşan belirmiş. Şehzade olanları anlatınca sihirli tavşan ona da dağı gösterip hanların yolunu tarif etmiş. Gide gide hanların yanına varmış. Küçük şehzade sihirli tavşanın sözlerini hatırlayarak o göz alıcı hana girmemiş. Doğruca gidip ucuz hana yerleşmiş. Sabah olmuş. Sihirli tavşan zıplaya zıplaya küçük şehzadenin önüne gelerek "Haydi atla sırtıma" demiş. Tavşan hem koşuyor hem de şehzadeye şunları söylüyormuş. Sen şimdi altın kuşun bulunduğu saraya gidiyorsun. Bu saray kuşlar padişahın sarayıdır. Sarayın bahçesinde iki kapı vardır. Açık kapıyı kapayacak, kapalı kapıyı açacaksın. İçeride bir aslanla bir at karşılıklı otururlar. Aslanın önünde ot, atın önünde et vardır. Eti aslanın önüne koyacak, otu ata vereceksin. Altın kuş ortadaki gül ağacında oturur. Kuşu alır, tahta kafesin içine koyarak dışarı çıkarsın demiş. Şehzade tavşan ne dediyse harfiyen yapmış. Altın kuşu altın bir kafese koyup çıkarken kapının önünde bir dudağı yerde, bir dudağı gökte kocaman iki Arap görünce aklı başına gelmiş. Araplar bunu kolundan tuttukları gibi kuşlar padişahın karşısına çıkarmışlar. Padişah altın kuşu çaldığından dolayı zindana atılmasını emretmiş. Fakat padişahın karısı